Evet arkadaşlar, biraz standart dışı dil videosu yapıyoruz böyle sokak manzaralı, çünkü değişik sebepleri var. Yani yeni bir buluş var da şimdi ben burada bu videoyu Hollandaca'ya özel yapmak istiyorum. Ama bu videoda hala aklınıza soru takılırsa bir sonraki video yani tek bir video olacak muhtemelen, bilmiyorum ikinci video olur mu? Ya da bu videoyu mu genel video yapalım ya? Çünkü yani genel bir konudan bahsetmek istiyorum aslında. Herkes izlesin yani. Ee, şimdi gazete sayfasına gidiyorsunuz arkadaşlar. Mesela Almanya'da çok iyi bir gazete sayfası var. O da Die Welt. Die Welt, hani Almanya ve Fransa'da ciddi ekonomik kriz olacağına dair İngiliz basında yazılar görünce ben de Die Welt'in sayfasına gittim. Orada Reise bölümü var, seyahat bölümü ve orada mükemmel makaleler var İtalya ile ilgili. İtalya Enit link var mesela, İtalya Turizm Acentası'nın linkini falan koymuşlar. Bir de İtalya'nın her bölgesi, her şehriyle ilgili çok güzel makaleler var. Yani kaynaklar harika yani Die Welt gazetesinde. Tabii Hollanda'da durum farklı biraz. Hollanda gazetelerinden ben ilk ikisinin sayfasını çok beğenmedim. Yani tiraj olarak. Sonra tel, Telegraph orada en ünlü gazete ya. Sonra e, Krant, ne Krant işte ya. Die Krant, De Krant diye bir gazete var. Volkskrant, pardon Volks, tamam Volks ve sembolleri de V, sadece V harfi. Volkskrant denilen gazeteye girdim. Üç nolu gazete diye geçiyor şeyde, listede tiraj olarak. Orada şey var arkadaşlar. Yani kullanılabilir bir sayfası var. Sadece bu sayfanın şöyle bir eksiği var. Seyahat diye bir bölümü yok. Kültür, kitaplardan bahsediyor sürekli. Okuma, kitap, kültür. Yani böyle popüler turist yerlerine girince de yine kültür diye çıkıyor. Ama ben ilk kez böyle seyahate yönelik sayfa bölümü olmayan bir gazete gördüm. Ama iyi bir sayfa. Bulduğum en iyi Hollandaca sayfa. Bunu kullanın yani. Burada daha çok Almanca ve Hollandaca öğrenenlere yönelik şeyler söyledim. Gene her zaman olduğu gibi değil de işte yakın zamanlarda olduğu gibi Eylül'den beri, Ekim'den beri bu iki dil önemli. Hollandaca'ya bugün dönüş yapabildim.
Ama bu bulduğum bilgiler yine çok işe yarar bilgiler. Çünkü zaten Hollandaca normal koşullarda kaynak problemi yaşayan bir dil. Buna da şaşırmadım yani. Böyle Die Welt gibi bir sayfa bulmanız zor yani Hollandaca için. Hollanda'nın gazeteleri tirajı az olduğu için Almanya'ya göre, yani bilmiyorum, değişik argümanlardan dolayı Die Welt'in sayfası bayağı iyi yani. Sağlam bir sayfalar var. Bayağı beğendim yani ben. Hatta ya Die Welt'i genelde e-mail adresi falan istiyorlar ya. İşte giriş yapmak, login yapmak kolay oluyor. Diğerlerinde sıkıntı vardı Hollanda gazetelerinde. Ama bir şekilde bu gazeteleri okumanız işe yarayabilir yani. Sürekli soruyor size zaten. Her tıklamanızda sayfa Almanca mı kalsın yoksa İngilizceye mi geçelim? Sen, siz ona göre tercih yapıyorsunuz. Her tıklamada bu tercihiniz size geri dönüyor. O yüzden bence çok güçlü ve mükemmel bir yöntem. Evet. Yani şu son kısımlarını da iyi özetlersem bunu sadece Almanca ve Hollandaca özgü video da yapabiliriz. Yeni bir dil öğrenmenin en yeni yöntemleri de yapabiliriz. Arkadaşlar bu yöntemler biraz aslında ben çok eskiden uygulardım ama İskandinav gazetelerinde işte Le Monde var, Fransız gazetesi, Or- oraya çok giderdim. Şimdi zaten Die Welt aynı anlama geliyor Almanca'da, The World ve yani benzer bir gazete zaten. Yani işte bu tabi Wikipedia ile aynı harfle başlaması Welt, Wikipedia biraz kolaylaştırıyor listemizi. Ben size Almanca ve Hollandaca kaynak listesi yapmaya devam edeceğim. Siz takipte kalın. Ama bu söylediğim diğer diller için de geçerli yani. Mesela İtalya'da da La Repubblica var. İşte benim aslında hatta madem bu yeni bir dil videosu olacak, İsveç'te gittiğim sayfayı da söyleyeyim. Aftonbladet. Afton, Afton normalde akşam, Bladet'te işte sayfası gibi bir şey. Sayfa, paper yani. Page, Blade'den geliyor işte. Yani blade, bıçağın ağzı gibi işte. Akşamları çıkıyormuş normalde gazeteler. Eskide geleneksel olarak galiba gün günlük dedikodu haberi gibi bir şeymiş. Sonradan bu hale gelmiş, sabahları çıkan. Bir önceki günün dedikodularını yazan şeye dönüşmüş yani. Normalde akşamları çıkıyormuş galiba. Öyle görünüyor yani. O gazetenin isminden öyle bir çıkarım yapıyoruz ama gerçeği farklı olabilir arkadaşlar. Benim yaptığım çıkarım bu. Afton akşam demek yani İsveççe'de. Böylece bu yeni bir dil öğrenmenin en yeni yöntemleri videosunu burada sonlandırıyoruz. İyi geceler. Have a nice day. Bye.